Meğer kadın 2-3 yıl Ankara'da yaşamış, oradan biliyormuş Türkçeyi. Çat pat da olsa konuşuyor. O olmasaydı hayatta almazlardı sınava.
Nasıldı Birgül?
Ben Birgül'e inanıyorum. Bence kesin kazanacak.
Hadi bakalım. Ben zaten hayalleri peşinde koşan insanları hep takdir etmişimdir.
Biliyorum Şahin.
Ben de Sinan'a madenleri gezdirdim.
Öyle mi? Nasıl, beğendi mi?
Ya adam duygularını belli etmiyor ki. Ne gösterirsem göstereyim soğukkanlı. Ha böyle bakayım. Poker face. Ne biçim Laz'dır anlamadım ya. Ha, bu arada bu grev mevzu var ya, onu da hallettik.
Çok sevindim. Nasıl hallettin?
Sinan adamlarla ben konuşayım dedi. Ben de kabul ettim. Bütün şartlarını kabul etmiş. Sonra karşıma oturdu, uzun uzun anlattı. Çıkarırsak zarar ederiz. Böylelerini bulamayız. Gerçi müdür de aynı şeyleri söylemişti ama Sinan söyleyince ikna oldu.
Çok şaşırdım.
Şaşırma civcivim. Sinan işe ucundan da olsa girmeye başladı. İlk günden kırar mıyım ben onu? Ben Kaçın Kurasıyım.